Ele geçirdiniz neredeyse. Ben gidiyorum. Hı. Hı, bana ne ya? Sen kendi telefonum yok. Tövbe tövbe. Sizi şikayet edeceğim. Ne biçim okul burası böyle? Evet arkadaşlar, şimdi evlerine gideceği zamanını çekiyorum. Ben bunu böyle bir seri olarak ilerleteceğim yirmiye kadar, ona kadar. Onda da bu seriyi bitireceğim arkadaşlar. Minişler Okulda seriyi. Minişleri Hayvanlar Okulda serisine. Evet, şimdi eve gittiklerini çekeceğim. Bu part üç oldu. Kısacık bir part üç çektik arkadaşlar sizler için. Part üçümü beğenmişsinizdir umuyorum. <laughs> Kısacık bir part üç.